Türkiye 11 ilini yıkan ve tüm yurdu yasa boğan deprem felaketinin ardından yaralarını sarmak için canla başla çalışmalara devam ediyor. AFAD'a yapılan pek çok ulusal kanalların katıldığı yardım kampanyasına benzer bir kampanyada dün akşam Halk TV'de düzenlendi. Bir Kira Bir Yuva isimli kampanyada depremzede vatandaşlar için pek çok ünlü isim ve hayırsever vatandaşlarımızın katılımıyla bağış toplandı. Kampanyaya 50 milyon liralık bağış yapan bir kişi damga vurdu. Bu bağış sonrası öyle bir iddia ortaya atıldı ki Özge Peker açıklama yapmak zorunda kaldı. Mağdur ailelere direkt olarak temas eden bu kampanyada rekor bağış Savaş Ateş isimli biri tarafından yapıldı. Savaş Ateş ismiyle kızları Lina ve Mila adına bağış yapan kişinin Sedat Peker olduğu iddia edildi. 50 milyon liralık bağışı iki kızı adına yaptığını belirten Savaş Ateş isimli iş insanı ve belirttiği şirket hakkında bilgi bulamayanlar bu kişinin aylardır dijital tecrit altında olan Sedat Peker olduğunu iddia etti. Savaş Ateş isminin de suikaste uğrayan eski Ülkü Ocakları Başkanı ve iki kız babası Sinan Ateş'in hatırasına seçildiği öne sürüldü. Sedat Peker'in eşi Özge Peker daha önceki açıklamalarında eşinin adına bazı kişilerin bağış yaparak kendi adlarını da kullandıklarını söylemişti. Peker, eşimi seven insanlar yardım kuruluşlarına gönüllerince bağış yapıp bunu sosyal medyada paylaşıyorlar. Hepsine teşekkür ederiz. Eşim yapmış olduğu bağışlarla ve miktarlarıyla alakalı bu zamana kadar hiçbir paylaşım yapmamıştır. Ancak eşim mutlu olsun diye bu bağışları kendisinin haberi olmadan onun adına yapan herkese teşekkür ediyoruz demişti. Takip edenler bu kişinin Sedat Peker mi yoksa Peker'e yakın herhangi bir kişi olduğunu bilmezken sabah saatlerinde net açıklama yine Sedat Peker'in eşi Özge Peker'den geldi. Özge Peker, bu yardım eşime ait değildir dedi. Özge Peker, 50 milyon liralık bağışın Sedat Peker tarafından yapılmadığını duyurdu. Özge Peker açıklamasında, dün akşam saatlerinde Halk TV kanalında yapılan çok değerli bir yardım organizasyonunda bir bağışın aslında eşim tarafından yapıldığı sosyal medyada bazı haber sitelerinde yer almıştır. Bu yardım eşime ait değildir ifadelerine yer verdi. Özge Peker'in açıklamalarının tamamı şöyle. Herkese merhaba. Eşim avukatları vasıtasıyla bir video çekerek depremle ilgili düşüncelerini belirtip üzüntülerini paylaşabilmek adına Birleşik Arap Emirlikleri makamlarına müracaatta bulundu. Ancak süreç biraz uzadığı için bazı kafa karışıklıklarını gidermek adına ben bu paylaşımı yapmayı uygun gördüm.
Depremin ilk gününden itibaren eşim kendisine yakın tüm yakınlarını organize edip depremle ilgili çeşitli yardım çalışmaları yapmıştır. Yapmaya da devam etmektedir. Eşimin ismi geçen yardım organizasyonlarına katılan bütün herkes, tır şoförleri dahil gözaltına alınmış, haklarında ağır ceza mahkemelerinde davalar açılmıştır. Bu mahkemeler halen devam etmekte. Eşim yapmış olduğu yardım çalışmalarının kesintiye uğramaması için ismini görünür şekilde hiçbir yardım faaliyetinde kullanmamıştır. Yaşam alanına çevrilmiş konteyner, seyyar tuvaletler, ısıtıcılar, mevsim şartlarına uygun kıyafetler, deprem bölgesindeki bazı havalimanları dahil birçok yerde sıcak yemek dağıtımı ve ayrıca da deprem bölgesinde yaşayan güvendiği insanlar vasıtasıyla depremzedelere nakdi olarak para yardımı halen devam etmektedir. Dün akşam saatlerinde Halk TV kanalında yapılan çok değerli bir yardım organizasyonunda yapılan bir bağışın aslında eşim tarafından yapıldığı sosyal medyada bazı haber sitelerinde yer almıştır. Bu yardım eşime ait değildir. Ayrıca iyi niyetli de olsa bu yönde yapılan haberler gerekçe gösterilerek yapılan yardım organizasyonuyla ilgili savcılık tarafından araştırma yapılıp yardım paralarına tedbir koyma yoluna gidilebilir. Şaka yapmıyorum. Bilseniz biz nelerle uğraşıyoruz. Eşimin depremle ilgili video çekme müracaatına olumlu cevap gelmesi halinde kendisinin daha detaylı anlatacağını düşünüyorum. Dün gece gerçekleşen değerli yardım organizasyonundan dolayı çok mutlu oldum. Ancak içimiz yangın yeri ve hala ruhen kendimi toplayabilmiş, toparlayabilmiş değilim. Depremde hayatını kaybeden canlarımızın ailelerine tekrardan sabırlar diliyorum. Birleşik Arap Emirlikleri'nde adeta ev hapsinde günlerini geçiren Sedat Peker'in 1999 depreminde de yardımlarını yaptığı biliniyordu. Depremin ilk günlerinde de medyada Sedat Peker ailesi tarafından yardımlar yapıldığı ortaya çıkmıştı. Sosyal medyada Sedat Peker'in yardım için çalışmalarını başlattığı haberlerinin yansımasıyla eşi Özge Peker haberleri doğrulayarak eşinin mesajını paylaşmıştı. Sedat Peker videolarını paylaşmaya başlayıp iktidarla kavgalı olduğu dönemden bu yana Türkiye'ye gönderdiği yardımların engellendiğini vurgulayarak bu defa yardımlarını gizlice yaptığını duyurdu. Peker, "Zannetmeyin ki biz burada bir şey yapmıyoruz" diyerek mesajını şöyle iletmişti. Kıymetli dostlarım, ülkemizde yaşanan bu deprem faciasından dolayı binlerce telefon ve mesaj aldık. Zannetmeyin ki biz burada bir şey yapmıyoruz. Nasıl Ramazan ayında, Kurban Bayramı'nda milletimizin yanında olup elimizden geldiğince destek olduysak, şimdi de destek olmaya devam ediyoruz. Ancak geçen defa yaşadığımız bazı olaylar bizi bugün bu yardımları gizli yapma kararı aldırdı.
Çünkü Ramazan ayında Kurban Bayramı'nda gönderdiğimiz yardımları dağıtan arkadaşlarımızdan tır şoförlerine kadar hepsi gözaltına alındı. Aynı olayı tekrar yaşamamak için böyle bir yol izlemek zorunda kaldık. Yani sessiz kalmadık. Yüce Türk milletinin evlatları olarak kanımızın son damlasına kadar halkımızın yanındayız. Battaniyeden jeneratöre, içme suyundan gıda malzemesine kadar onlarca tır ismimiz geçmeden şu anda deprem bölgesinde. Aldığım telefonlar ve mesajlardan dolayı sessiz kaldığımızı düşünen dostlarımıza, kardeşlerimize saygılarımla duyurulur. Özge Peker eşinin bu mesajını paylaştıktan sonra şunu ekledi. Zaten takipçilerim arasında aksini düşünen olduğuna asla imkan vermiyorum ama yine de madem paylaşılmış ben de paylaşayım eşimin mesajını sizlerle. Bunun yanı sıra Özge Peker birkaç gün sonraki açıklamasında Sedat Peker ve kendisi adına bazı kişilerin dolandırıcılık yapmaya çalıştığını da söyleyerek uyarmıştı. Özge Peker, depremin başından bu yana sosyal medya hesabını aktif biçimde kullanarak yardımların ulaşması için çaba sarf etmesiyle takdir toplamıştı. Peker, bazı numaraların kendi adını kullanarak yakın çevresine mesaj atarak yardım topladığına yönelik açıklamada bulunmuştu. Peker şunları söylemişti. Şu anda bu kadar acı içindeyken yıllardır hiç değiştirmeden kullandığım telefon numaram. Arkadaşlarımdan mesajlar aldım. Her gün irtibatta olmadığım ancak arkadaşım olan kişilere bana ait olmayan ancak bana ait olduğu iddia edilen numaralardan WhatsApp mesajları atılmış. WhatsApp profiline benim fotoğrafımı eklemişler. Yazdıkları kişiye eşimin benim numaramı değiştirdiğini söylemişler. Yazdıkları kişilerdense sanki ben yardım istiyormuşum gibi taleplerde bulunmuşlar. Depremle alakalı. Kimler tarafından organize edildiği şu an için şüpheli ancak eşim tarafından bilinen kişiler bir oyunlar oynanmakta. Benim telefon numaram senelerdir aynıdır. Hiçbir zaman değişmedi. Benim adıma yazılan hiçbir mesaj benim tarafından gelmediği sürece lütfen itibar etmeyiniz ve hemen engelleyiniz. Değerli Kozmik Oda takipçileri, gazeteci Yılmaz Özdil de 2021 yılında katıldığı bir programda Sedat Peker'in 1999 depremi sonrası yaptığı yardımları anlatmıştı. Özdil, Marmara depremi ve Düzce depreminde oralara çadırlar kurduk, vatandaşın çektiği çileleri anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü devlet mevlet ortada yoktu. Sedat Peker çadır kent kurmuştu, aşevi kurmuştu. Devlet görevlileri ortada yokken Sedat Peker oraya çadır kent ve aşevi kurdu. Bu Sedat Peker'in annesi vefat etti. Gitsin annesine son görevini yapsın dedik. Zaten hapiste yatıyor. Ama salmadılar. Ben de oturdum o dönem bunu yazdım. İnsan seversin, sevmezsin, suçludur değildir. Ya bir insan son görevini evladına yaptırmaz mı ya ifadelerini kullanmıştı. Sedat Peker Twitter üzerinden bir başka paylaşımında 1999 depremiyle ilgili Yılmaz Özdil'le olan anısını şöyle anlatmıştı.
Yılmaz ağabey, Özdil. 1999 Adapazarı depreminde arkadaşlarımla beraber yaptığımız çalışmaları yerinde görmek için bugünkü Sayın Cumhurbaşkanımız muhtar bile olamayacağının söylendiği bir konumdayken yerinde ziyaret edip yaptığım çalışmalarımdan dolayı bana teşekkür haberini yollamıştı. Çalışmalarımı çok övmüştü. Kurmuş olduğum Aşevi Çadır Kent'te bizzat kendisi gelmişti. Siz de o günlerde yaptığım çalışmaları öven paylaşımlar yapmıştınız. Şimdi ise sayıları az olan bazı namuslular bana ajan dediler. Hayat gerçekten çok enteresan. Bizim TV'de Lale Özan Arslan hanımefendinin sunduğu programda konuğu olan Yılmaz Özdil'in anlatımları bana katkı sağladı. İzlerseniz inşallah sizlere de katkı sağlayacağına inanıyorum. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.